Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Oğlak Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili Oğlaklar, 24-30 Haziran haftası sizi neler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşlar. Evet, hepiniz izleyebilirsiniz tabii ki. Bütün abonelerimin ve beğeni atan arkadaşlarımın niyetine kartlarımı çekiyorum. Gerçekten sıcakta video çekmek çok zor geliyor arkadaşlar. Hani alma verme dengesinde kalmak adına en azından emeğimizin karşılığı olarak beğeni atarsanız seviniriz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Bütün beğeni atan ve abone olan arkadaşlarıma niyet alarak başlıyorum. Sevgili Oğlak Burcu'm, haydi bakalım. Arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız destekler sokak hayvanlarına yaptığım desteklerin içine ekleniyor. Benim kendi çapımda yaptığım desteklerle birlikte hanginiz hangi niyetle yapıyorsanız inşallah niyetleriniz gerçek olsun diyorum. Ve Pars'ın kanalını Shorts videosu olan bir kanal, eğlenceli bir kanal. Yüzünüzü güldürmek için yaptığımız videolar var. Açıklamalar kısmında linkini paylaşıyorum. Bulamazsanız yorumlardan yazabilirsiniz. Linkini sizlerle paylaşırız. Evet sevgili Oğlak Burcu'm, haydi bakalım başlayalım. Kolektife bir bakım arkadaşlar. Size uyan alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık istiyorsanız da Instagram Duru_fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda hayatında seni üzecek bir olaya son vereceksin. Üzen bir olaya son vereceksin. Çünkü karşına bir mutluluk fırsatı çıkıyor. Yani şu an neyden dolayı üzülüyorsan, şu an omuzlarında neyin yükü varsa, neyin ağırlığı varsa bu bağımlılığa son vereceksin diyor. Karşına çok güzel bir fırsat çıkacak olarak gözüküyor. Maddiyatla alakalı birazcık endişelisin. Korkuların var. En kötüsünü bekliyorsun. Ve aslında kafanda kurduğun kehanetler hayatına geliyor. O yüzden lütfen olumsuz düşünmekten vazgeç. Uykusuz gecelerden vazgeç. Düşüncelerini yeniden odakla ve düşüncelerini değiştir. Ki maddiyatla alakalı güzel bir aydınlanma seni bekliyor dedi sevgili Oğlak Burcu'm. Güzel bir tamamlanma süreci içerisine gireceksin. Şu an birçok işi aynı anda koşturuyor olabilirsin. Bu senin biraz hayat dengeni sarsmış olabilir. Biraz seni yormuş olabilir. Ancak bu denge değişecek dedi. Güzel bir başarı elde edeceksin. Bir tamamlanma elde edeceksin ve kendinle gurur duyacaksın dedi. Güvenebileceğin bir insan var burada karşına çıkıyor. Emin bir kişi, güvenilir bir kişi, sağlam bir kişi. Bu kişiden alacağın bir yardım da olabilir. Hayırsever bir kişi de olabilir ama minnet duyacaksın. Bu kişiden gelen destekle konfor alanın genişleyecek ve işinle alakalı o tamamlanma o kişinin desteğiyle de olabilir dedi. Ailen tarafından destekleneceksin diyor arkadaşım. Destekleyen ebeveynler olacak artık etrafında. Bu ebeveyn de olabilir, eş de olabilir. Yani maddi anlamda güvenlik, önce maddi anlamda güvenlik, bolluk, rahatlık.
Tuttuğunun altın olduğu bir dönem. Sonrasında manevi huzuru sana getirecek diyor. Peki klasik tarot bize ne verecek bakalım sevgili oğlaklar. Haydi bakalım. Beğenenlere şifa olsun. Aldım kabul ettim yazarak toteme dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Bakalım bize ne verecek klasik tarot. Arkadaşlar maddiyatla alakalı bir kızgınlık, bir öfke, bir ani hareketle, eylemle geri çekilmiş olabilirsin. Ya da bulunduğun işten de çıkmış olabilirsin. Ya da böyle ani fevri hareketlerle karşındaki insanlara kırıcı sözler de sarf etmiş ama sonrasında pişmanlık yaşamışsın diyor. Böyle bir kendince, kendi içinde olanı olduğu gibi kabul edip yok ya olmayacak artık, toparlanmaz, düzelmez dediğin bir enerji içine girmiş olabilirsin. Ancak burada diyor ki gelecek olan bir haber senin maddi anlamda rahatlamana sebep olacak. Açıkçası yeni bir kapı açılıyor dedi. Yeni açılacak olan kapı da senin hayatında dengeyi kurmanı sağlayacak olarak gözüküyor. Rahatlayacağın bir dönem içerisine gireceksin arkadaşım. Gelecek olan haber belki de genel enerjinde söylediğim gibi alacağın bir destekle alakalı da olabilir ama maddiyatla alakalı seni rahatlatacak diyor. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Kupa ası, keşiş, kupa şövalyesi, asılmış adam, aşıklar, savaş arabası ve tılsım yedilisi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım, beklediğin bir şey var. Birilerinden tavsiye alıyorsun. Küs olduğun biriyle alakalı. Birilerinden akıl alıyor olabilirsin. Nasıl yapayım diye soruyor olabilirsin. Karşı taraf sana aklı beş karış havada ve umursamazmış gibi görünüyor olabilir ve sen de köşende umutsuzca bekliyorsun dedi. Ama böyle değil. Karşı taraf umursamıyor değil. Ve tavsiye aldığın kişilerin de tavsiyelerini dinlememen gerekiyor. Zaten süreçte ipler eline geçecek. Ve önümüzdeki süreçte kişi de seni unutmamış. Duygular yoğun ve birbirinize bağlılık çalıştırıyorsunuz. Beklentin zaferle sonuçlanacak dedi. Önümüzdeki süreçte beklentilerin karşılanmaya başlayacak diyor. Aranızdaki küskünlük bitecek olarak veriyor arkadaşlar. Yani birilerinden akıl almana gerek yok ya da destek ya da fikir almana gerek yok. Zaten süreci sen yöneteceksin. Muhtemel karşı taraftan bir adım olacak çünkü aşıklar kartı bana diyor ki aldım kabul ettim yazanlara ve beğenenlere şifa olsun. Bu eller birbirinden ayrılamaz diyor. Bu kişiler birbirinden ayrılamaz diyor. Zaten o kişinin gelmesiyle de ipler eline geçecek ve senin beklentinde zaferle sonuçlanacak diyor. Peki devam ediyorum.
Adalet, kıyamet, kupa dörtlüsü, kule, kupa onlusu, şeytan ve değnek sekizlisi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım, bir kayıp yaşamış olabilirsin. Bu kayıp maddi de olabilir. Şimdi yaşadığın kayba istinaden mahkemelik bir sürecin olabilir. Mahkemelik bir süreç içerisindeysen haneye bunun mutlu haberi gelecek dedi. Yok, mahkemelik bir sürecin yok ama bu yıkımdan sonra kafan karışık ve muhakeme ediyor da olabilirsin. Bir kişiyle yapacağın bir konuşmanın ardından bu kafa karışıklığından kurtulacaksın. Ama senin de biraz sorgulama ya da suçlama durumlarından vazgeçmen, birazcık olsun hislerinle hareket etmen gerekiyor dedi. Sonrasında zaten hanenin içine gelecek olan mutluluk hepinizi rahatlatacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet sevgili oğlaklar, peki yeşil destem size ne verecek bakalım. Unutmayın, kolektife bir bakım. Danışmanlık istiyorsanız Instagram Duru_fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Mektup, haber mi bekliyorsun Oğlak Burcu'm? Labirent, zeytin dalı, güzel ve ev. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki hane ile ilgili mevzular gündem olabilir. Aile içinde ailenin düzenine dair ya da aile içinde bir sıkıntının çözümüne dair meseleler konuşulabilir. Aynı çatı altında çözülecek olan mevzular gözüküyor burada. Bir karmaşa içerisinde kaybolmuş olabilirsin ya da kendini öyle hissediyor olabilirsin. Çıkar yolu arıyorum ama bulamıyorum dediğin bir duygu durumu içinde olabilirsin. Ama şu ara pat diye gelecek bir haber seni inanılmaz derecede rahatlatacak diyor. Gelecek olan haber, yapılacak olan iletişim, irtibat seni rahatlatacak. Çünkü bu iletişimde karşındaki kişi sana uzlaşmak için zeytin dalı uzatacak dedi. Orta yolu bulmak adına zeytin dalı uzatacak ve bir uzlaşma, bir barışma durumu söz konusu olacak olarak veriyor arkadaşlar. Peki sevgili oğlaklar, süreç böyle devam eder iken ben ne yapmalıyım diye soralım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Haydi bakalım, aldım kabul ettim yazarak toteme dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Ben ne yapmalıyım diye sorduğumda kim olduğunu unutmadan anı gerçekten yaşayarak kendini evrenin bereketini aç. Yani sürekli planla, programla, negatiflikle, düşüncelerle kendini yorma. Bir akışa bırak, kendini evrenin bereketine bırak. Sonra bir rahatla, sonra karar ver.
Geçmişe dönmek gibi bir isteğin varsa diyor Oğlak Burcu'm, bunu yapmaya gücün var. Bunu yapmaya imkanın da olacak. Eğer ki sen geçmişe dönmek istiyorsan geri dönmek için gücün var dedi burada. Ve devam ettiğinde içinde bir çocuk var Oğlak Burcu'm. Bu çocuğa saygı duyman gerekiyor. Bu çocuğun sesini dinlemen gerekiyor. Seni genelde iç sesin doğruya götürüyor dedi. İç sesin seni sakinleştiriyor dedi. Tabii negatife odaklanmadığın sürece. Biraz üzülmüşsün, biraz hüzünlenmişsin, belki biraz ağlamışsın. Ama üzüntülerini yatıştırmak istiyorsan kabuğuna çekil, sessizleş, durumu değerlendir, sonrasında harekete geç diyor. Evet sevgili oğlaklar, kolektifin yüksek hayrına olsun. Biliyorsunuz kolektif bir bakım, danışmanlık istiyorsanız Instagram duru_fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.